Amerika'nın başkenti Washington DC'de yer alan Kongre binasına ziyaretçi kılığında giren bir grup protestocu, İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırılarını protesto ederek Gazze'de acil ateşkes çağrısında bulundu. Göstericiler sık sık "Ateşkes şimdi" sloganı atarken, "İnsanlar yaşamı seçti, ateşkes şimdi" yazılı pankart açtı. Protestonun organizatörleri tarafından yapılan ortak açıklamada, Kongre ve Biden'ın İsrail'e yapılan tüm askeri yardımları durdurarak kalıcı ateşkes için hemen harekete geçmesini istiyoruz. Amerika'nın İsrail'i silahlandırmayı ve Gazze'deki soykırımı kolaylaştırmayı bırakmasını talep ediyoruz. Bizim vergilerimizle finanse edilen daha fazla şiddetin veya soykırımın yaşanmamasını talep ediyoruz. Kısacası liderlerimizden militarizmden sıyrılıp hayata yatırım yapmalarını talep ediyoruz dedi. Amerikan Kongre Binası polisi tarafından yapılan açıklamada yaklaşık 60 göstericinin gözaltına alındığı belirtilerek, bir grubun Amerikan Kongre binasını gezmesinin ardından bir protesto başlatma potansiyel planının farkındaydık. Kongre binaları içinde gösteri yapmak yasaya aykırıdır. Bu nedenle grubun yasayı çiğneyeceği ana hazırlıklı olmak üzere ek destek getirdik denildi.